Tabii bunun haricinde haftanın maçlarına da bir bakacağız. İlk olarak ev sahibi tarafla başlayacağım müsaadenle Serhan Türk.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Evet Volkan, nasıl bir mücadele izledin? Fenerbahçe neyi yanlış yaptı da yenildi? Hep o eksikliğini konuştuğumuz, artık adı en çok aratılan ismi söylemeden sözü sana bırakayım ben.
Ya ama yani maçtan önce konuştuğumuz senaryo benzer şekilde gerçekleşti.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'nin orta alanda bir e, zafiyet yaşayacağı çok barizdi. Bunun temel sebebi Sosa'nın uzun haftalardır takımdan uzak kalması ve bununla birlikte Mert Hakan'ın da e, bir türlü o beklenen seviyeyi atlayamaması. Burada Galatasaray e, Fenerbahçe'ye çok net bir üstünlük kurdu. Ve bence orada Fatih Hoca'nın da e, özellikle e, Emre Kılınç'ı Taylan'ın yanına çekerek oraya bir enerji katması. Son Başakşehir maçında biliyorsun Etebo ile oynamıştı. E, bu kez Emre Kılınç Taylan ikilisiyle bence e, orada ciddi bir enerji e, sağladı. Yani fiziksel olarak değil ama e, oyun olarak bir üstünlük kurdu. Emre çok bastı. İşte mesela golde topu süren ve Muhammed'e veren oyuncu.
Aslında evet, özür diliyorum.
Taylan hem geriden lafını kestim çok affedersin. Hem lafını e, şey hem top kesen hem de çok iyi servis yapan oyuncu. Bu ikisinin e, bence performansı derbi adına belirleyici oldu. Tabii ki e, Muslera ve e, Muhammed, onları ayrıca konuşuruz ama orta alanda ya kısacası Galatasaray Fenerbahçe'ye orta sahan kadar konuş dedi.
Hı hı.
Ve Fenerbahçe'de bugün en iyi orta saha oyuncuları dışarıda kaldığı için e, çok fazla konuşamadı.
Evet.
E, ve tabii ki Mert Hakan'ı da söylememiz lazım. Mert Hakan performansını.
Sen be- bekliyor muydun Galatasaray'ın Emre Kılınç'ı orada değerlendirmesini peki?
E şimdi
Hani Feghouli'nin yokluğunda kanatta da bekledik çünkü.
evet ama şimdi şöyle e, Arda'yı oraya koyarsan Belhanda Arda ikilisi yan yana, arkasında Taylan biraz daha yumuşak bir orta saha olurdu. Çünkü Arda kabul edelim yaş ve işte futbola uzun bir aradan sonra dönmüş olması dolayısıyla halen doksan dakika değil. Bak bu yine doksan dakikayı tamamlayamadı ama e, koyduğu enerji güzeldi bence sahaya. Ben performansını beğendim. Emre Kılınç'la Taylan ikilisi orada çok daha enerjik ve çok daha e, fark yaratan iki oyuncu haline geliyor. Bence maçın temel noktası orası. Yani Belhanda da mesela fena oynamadı ama üç orta saha oyuncusunda yani en son performans derim.
Hı hı.
Ama Emre ve e, Taylan bence orta sahada, özellikle Taylan orta sahada Galatasaray'ın e, üstünlük kurmasını sağlayan isimdi. Tabii burada Fenerbahçe'de söylediğim gibi başta Gustavo olmak üzere işte Mesut hazır değil, İrfan Can gibi çok değerli bir oyuncu yok. Pelkas söylemeye bile gerek yok.
Yok, evet.
Ee, bir tane daha unuttum. Dördüncü kim? Biri daha.
Tisserand da yoktu orta sahada.
Hayır hayır, orta sahada. Mesut, ha Mesut hazır değil. İrfan Can, Pelkas, Gustavo.
Hepsini söyledim.
Yani tabii İrfan Can'la Mesut'u e, şimdi yeni oldukları için saymasak da e, aslında Fenerbahçe'nin mevcut kadrosunda da evet mevcut kadrosunda da Gustavo ve Pelkas'ın da olmaması e, bayağı bir sıkıntıya soktu.
E sadece Gustavo Pelkas olsa da çok farklı olurdu. Aynen. E şimdi e,
Şimdi Galatasaray'ın yeni transferleri daha hazır sanki, değil mi? Bir de öyle bir durum var.
e şimdi e, şöyle yani dün ama baktığın zaman sadece e, Onyekuru ve Muhammed.
Onyekuru olsun.
Hani onlarda da iki kişi var.
Hı hı.
Fener'de de iki kişi var. Salahi, Osayi, Samuel.
Ama Osayi de <clears throat> Szalai da aslında hazır isimler.
Evet, onlar zaten zaten e, görüntü itibariyle şunu söyleyeyim.
Onlar da bir sıkıntı çek.
E, onlar zaten performans olarak yeterli görülmüş ki on birde başlatılıyorlar. Ki za- zaten Salah'ı hiç tartışmasız bir şekilde geldiği günden beri çat diye on bire koydu ve devam ediyor. E, olumsuz şeyleri söyleyeceğim. Özellikle e, teknik yönetimle ilgili şeyleri söyleyeceğim ama e, Fenerbahçe taraftarları biraz üzgün olduğu için olumluları söyleyeyim önce. Bir kere e, ben Salah'ı tamamdır zaten, onu artık konuşmaya gerek yok. Hakikaten çok iyi bir stoper. Bu tamamdır. Ben Osayi'yi de çok beğendim. Yani Hatay maçında ciddi soru işaretlerim vardı. Özellikle ikinci yarıdaki performansı, o Hatay'ın baskılı geldiği dönemde çok acaba takım savunmasını sevmeyen oyuncular olur ya, genelde böyle eli belinde dolaşır top rakipteyken.
Hı hı.
Öyle bir oyuncu değil. Ve sahip olduğu özellikleri itibariyle çok farklı işler yapabilecek bir adam. Bazı koordinasyon problemleri var. İşte pas oyununa yatkınlık gibi eksikleri var. Ama daha çok genç olması en büyük avantajı. Ve e, Fenerbahçe ileride çok şey katabilecek bir oyuncu olarak görüyorum. Mesela dün Serhan abiye de soralım. Yani dün e, Saracchi bayağı zor anlar yaşadı onun karşısında. E, şimdi daha henüz ikinci maçı Fenerbahçe'de. Ve bu oyuncu daha yirmi üç yaşında. yirmi iki yirmi üç yaşında. E, bunu geliştirirse, e, bu performansı arttırmaya devam ederse çok çok ilginç bir oyuncu kazanır Fenerbahçe. Yani belki de tarihinde çok örneği olmayan, yani J J Okocha'ya benzetiliyor biraz ama Okocha biraz daha orta saha oyuncusuydu. Bu aynı zamanda çok kolay adam eksilten ve aynı zamanda çok süratli bir oyuncu. E, kuvvetli bir oyuncu aynı zamanda. Yani e, enteresan bir oyuncu. Çok dikkatimi çekti. Salah'ı zaten söylememe gerek yok. Herkesin kafasında sertlik ve sürat konusunda sıkıntılı e, soru işaretleri vardı. Hani ayağı düzgün ama acaba büyük maçlarda izleyelim. Hava toplarında nasıl, sertliği nasıl, işte sürati nasıl? Mesela ilk yarıda bir pozisyonda Galatasaray kontraya çıkarken inanılmaz bir deparla yakaladı. Yanlış hatırlamıyorsam Onyekuru olması lazım. Bence orada çok önemli bir artı puan aldı. Onun dışında sertlik konusunda da hiç geri adım atmadı. Elbette bir toyluğu var yaşı dolayısıyla.
Hı hı.
Stoper sonuçta bu adam. Hani stoper hani Ryan Donk gibi olur. Artık tecrübe işte efendim bitirmiş adam yani. Ee, o ayrı bir şey ama yani o da gelişecek ve bence çok iyi bir e, katkı Fenerbahçe için. E, bu arada stoper demişken tabii Ryan Donk'u hakikaten söylemem lazım. Yani Başakşehir maçı alan adam ayrı bir şey. Dünkü maçta da öyle bir performans gösterdi ki düşündüm acaba hani biz hep şunu konuşuyoruz ya Galatasaray'la ilgili. Marcao'yu ve Luyindama'yı Galatasaray satabilir. Çok değerli iki tane değer diyoruz. Yani çok değerli iki oyuncu. Para edecek iki oyuncu diyoruz. Vallahi izliyorum. Bence ikisinin de önünde performans olarak. Yani tamam Marcao iyi oyuncu. Luyindama da dönem dönem iyi şeyleri var.
Sanki Luyindama'dan aldı ama yani e, orada Marcao ve e, Donk'u düşünüyoruz hep.
Yok zaten artık şu an şu an rotasyonda bir numara Donk.
Evet.
Önce Donk'u yazar, sonra yanına Marcao'yu veya Luyindama'yı yazar. Yani ben öyle görüyorum.
Sen Marcao'nun da üstüne koydun şu anda.
Bence bir numarada. Benim gördüğüm kadarıyla bir numarada. Dün mesela Marcao'nun bayağı sallandığı pozisyonlar oldu. Zorlandığı pozisyonlar oldu. Ama Donk'ta hiç öyle bir şey görmedim. Gayet sakin.
Efendim çok iyi pozisyon oluyor. O zaten artık tecrübe bitirmiş işini.
Bence derbi konusunda da bir rahatlığı var Donk'un.
E tabii geçen seneki e, performans da bir de geçen hafta da iyi oynadı.
Evet.
Hani ama o şeyi kazanmış belli yani. O o özgüven ve maç ritmini de yakalamış.
Özgüveni de kazanmış.
Bence mükemmel oynadı. Galatasaray'ın yine Taylan'la birlikte iyi oyuncularından bir tanesiydi.
Muslera'da.
Muslera'yı artık anlatmaya gerek yok.
Yani.
Yani adam gözü kapalı çıkardı şeyi. Samatta'nın kafası.
Evet.
Gözler kapalı o esnada yani. Çok net görüntüde <laughs> görünüyor. Ya hakikaten o mesela o gol olsa bambaşka bir şey konuşuruz.
Evet.
Fenerbahçe öne geçse çok farklı bir senaryo olabilir. Belki Galatasaray daha fazla risk alacak, Fenerbahçe daha boşluk bulacak vesaire gibi birçok şey konuşabiliriz. Ama şunu söyleyeyim. Ben çünkü böyle şeyleri hiç sevmem. E, çünkü genelde maçlardan sonra işte hakemdi vesaireydi konuşulur. Yani bir takım kazandıysa bir şeyleri doğru yapmıştır kardeşim.
Hı hı.
Bunu, bunu dile getireceğiz. Geçen yılda Galatasaray iyi oynayan taraf ve kazanan taraf. Bu yılda bence hani ikinci yarıda evet bir sıfırdan sonra Fenerbahçe'nin bir baskısı var ama genel sıfır sıfırın oyununda bence Galatasaray daha üstündü.
Evet.
Daha çok basan, rakibini daha çok bozan ve daha çok isteyen taraftı. Bundaki etkenleri anlattım. Başta Mert Hakan olmak üzere Fenerbahçe'nin orta saha üçlüsü. Ama Galatasaray bence iyi oynayan taraftı. sıfır sıfırı ve e, öne geçti. Öne geçtikten sonra da o skoru korumayı bileceksin büyük takım olarak.
Mert Hakan ayrıca parantez açacağım. Şimdi Serhan Türk'e dönmek istiyorum. Ee, şimdi Volkan iyi oynayan taraf, yani bazı şeyleri iyi yapan taraf Galatasaray'dı dedi. Sen bu maç karşılaşma öncesinde böyle bir mücadele bekliyor muydun?
Yani ben aslında beklediğimin altında bir mücadele geçti. Niye? Çünkü artık Fenerbahçe Galatasaray derbileri, Galatasaray Fenerbahçe derbileri kısır bir havada geçiyor. Çok fazla pozisyonda geçmeyen derbiler.
Hı hı.
Ve dün de aynısı gerçekleşti. E, tek gollü Galatasaray kazandı. Ama Galatasaray'ın geneline gelirsek şöyle bir durum vardı. E, Galatasaray geçen sene yirmi senelik bir e, şeyi e, bozmuştu. Geleneği bozmuştu. yirmi senelik Galatasaray biliyorsun Fenerbahçe derbisinde kazanamıyordu.
Evet.
Bunun e, psikolojik üstünlüğünü atmıştı üstünden. Psikolojik olarak rahatlamıştı. Bu sene de o rahatlıkla çıktı e, deplasmana. E, daha sonrasında ne oldu? Tabii ki e, Galatasaray daha iyi oynadı. Daha fazla istekliydi. Daha fazla istekli olmasını Arda'nın maç sonundaki gözyaşıyla e, gösterebiliriz. Çünkü o, o kadar çok e, motive olmuş bir tak- takım. E, Arda Turan da bu motivasyonu ağlayarak e, gösterdi. Oradaki sevinç gözyaşlarıyla gösterdi. E, Galatasaray iyi oynayandı. Fenerbahçe e, Galatasaray'ı oynatmak istediği, e, Galatasaray'ın top oynamasına izin verdi. Ve daha sonrasında pozisyonlar e, Galatasaray lehine gerçekleşti. E, yine Fenerbahçe tarafına gelirsek Fenerbahçe tarafında her şey bitmedi. Tabii ki daha ligin başında olan bir yirmi dördüncü haftasında ikinci yarının başında olan bir derbi.
Hı hı.
E, telafisi olan bir derbi Fenerbahçe açısından. Galatasaray açısından da şöyle bir şey oldu. E, Fenerbahçe'yi kendi evinde yendin ve e, Fenerbahçe'nin üstüne çıktın liderlik pozisyonunda. <clears throat> Bu açıdan Galatasaray rahat bir e, hafta geçiriyor ve mutlu bir hafta geçiriyor. O açıdan görmek lazım.
Şimdi özellikle e, bu transfer döneminden çok kısa bir süre sonra bu derbinin olması, hani bir gergin olacak mı, nasıl olacak iki kulüp arasında, çünkü bir transfer rekabeti vardı özellikle İrfan Can konusunda.